Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin ilk bilim merkezi Feza Gürsey Bilim Merkezi'nden ben Hatice Özdemir. Kitap tanıtım serimize hoş geldiniz. Bugün sizlere dünya tarihini değiştiren bir sebzeden, yani patatesten bahsetmek istiyorum. Patatesin ana vatanı Güney Amerika'dır. 16. yüzyılda İspanyollar tarafından Avrupa kıtasına getirilmiştir. Ama ilk başta uzun yıllar halk bu sebzeyi benimsememiştir. Ünlü tarihçi William McNeill yazdığı bir makalesinde Amerika kıtasından gelen patatesin 1770'li yıllarda kıtlık ve açlık çeken Kuzey Avrupa'yı yok olmaktan kurtardığını, zenginleştirdiğini ve bugünkü devletlerin kurulmasına ön ayak olduğunu iddia etmiştir. Patates birçok ülkeyi kıtlıktan kurtarırken İrlanda'da 6-7 yıl süren çok büyük bir kıtlığa sebep olmuştur. Aslında buna sebep olan patates tohumluklarının hastalanması. İrlandalılar patatesi çok seviyorlarmış ve neredeyse bütün topraklarına patates ekiyorlarmış. O yıllarda hasta tohumluklar yüzünden neredeyse hiç ürün elde edememişler. Sıkıntı yaşadıkları bir kıtlıkla yüz yüze gelmişler. 2021 yılında çektikleri bu sıkıntıları anlatan Ulusal Kıtlık Müzesi'ni kurmuşlardır. Büyük badireler atlatan çevre dostu patates yetiştirilme ve saklanma kolaylığından dolayı ayrıca içerdiği C ve B6 vitamini, magnezyum, potasyum, fosfor, kalsiyum mineralleriyle oldukça faydalı olan ve dünyada tahıllardan sonra en çok yetiştirilen bitkidir. Hatta uzayda da ilk yetiştirilen sebze patatestir. Bugünkü kitabımız Süper Patates ve Kaçak Bezelye. Bir gece vakti süpermarketten bazı sesler yükselmeye başlar. Birisi sebzelere bir şey yapmakta ve sebzelerden yardım çığlıkları yükselmektedir. Peki sebzeleri kim kurtaracak? Tabii ki süper patates, sebzelerin kurtarıcısı. Yazarımız Suhendra, macerayı ve gülmeyi seven çocuklarımız için defalarca okuyacakları süper bir kitap yazmış. Harika görselleri sayesinde okuma yazma bilmeyenlerin de okuyacağı bir kitap. Bizleri bu eğlenceli kitapla Pearson Yayınları buluşturuyor. Kitabımız 3 yaş üstü için uygundur. İyi okumalar.